Seren Serengil, BircanBali ve DenizAkkaya ile sunuculuğunu üstlendiği magazin programında talihsiz bir kaza yaşadı. Yayında siyah fermuarlı bir tulum tercih eden sunucunun bir anda göğsü açıldı. Fermuarlı tulumunun azizliğine uğrayan Seren Serengil, göğsünün açıldığını fark etmedi. O anlar an be an kayıt altına alınırken Seren Serengil'in verdiği frikik sosyal medya kullanıcılarını da ikiye böldü. Bir kısım sosyal medya kullanıcısı Seren Serengil'in bilerek frikik verdiğini savunarak fermuarını bilerek aşağı çekti. Programın başında kapalıydı. Konuşulmak için bilerek yaptığı ifadelerini kullandı. Bir kısım sosyal medya kullanıcısı ise durumu iş kazası olarak yorumladı. Söz konusu yorumların ardından Seren Serengil sosyal medya hesabından konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Serengil şu sözlerle kendini savundu. İnsanların başına kaza gelebilir. Ben çok zayıfladığım için üzerimdeki kıyafetleri kontrol edemiyor olabilirim. Açılıyor, saçılıyor olabilir. Meslek hayatımda bir kere olmuştur, iki kere olmuştur. Serengil ahlaki değerleri konuşuyor, frikik veriyor, yorumlarında bulunanlara da şöyle karşılık verdi. Ben ahlaki değerleri konuşabilecek ahlakta bir kadınım ama siz benimkini konuşamazsınız. Öte yandan Serengil söz konusu açıklamasında senin vücudun eğer birazcık müsait olsaydı sen çıplak dolaşırdın ifadelerini kullanarak kafa karıştırdı. Bazı sosyal medya kullanıcıları Seren Serengil'in bu sözlerini son dönemlerde vücudunu eleştirdiği Gülben Ergen'e gönderme olarak yorumladı.